Merhaba hanımlar, bugün terbiyeli tavuk çorbası yapacağız. İlk önce tenceremize suyumuzu ve tavuğumuzu alarak haşlanması için ocağa bırakıyoruz. Haşlanan tavuk göğsümüzü uygun bir kaseye aldıktan sonra 2-3 parçaya ayırarak daha çabuk soğuması için kenarıya bırakıyoruz. Çorbamızı yapacağımız tenceremizin içerisine sıvı yağımızı ve 3 yemek kaşığı unumuzu ekledikten sonra güzelce kavuruyoruz. Siz tencerenin büyüklüğüne göre 1 yemek kaşığı daha arttırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Unumuzu açarak yavaş yavaş tavuk suyumuzu tenceremizin içerisine ekliyoruz. Evet, sıra geldi terbiye kısmına. 1 kase yoğurt, 1 yumurta sarısı ve yarım limon. Ben tam limon kullandım çünkü limonum biraz küçüktü. Siz de öyle tercih edebilirsiniz. Güzelce çırpıyoruz. Şimdi sıra tavuklarımızda. Küçük parçalara ayırdığımız tavuk göğsümüzün üzerine biraz karabiber ve biraz kimyon ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, ikisi de hazır. Şimdi ilk önce terbiyemizi ekleyeceğiz. Fakat ılıştırma denen kısma geldik. Kaynayan çorbamızın içerisinden 2-3 kepçe alarak terbiyemizin üzerine ekliyoruz ve terbiyemizi karıştırıyoruz. Bu kesilmemesi için yavaş yavaş çorbamızı ekleyerek çorbamızı durmadan karıştırıyoruz. Evet. Şimdi sıra tavuklarımıza geldi. Tavuklarımızı da ekliyoruz. Son olarak tuzumuzu da ilave ettikten sonra çorbamızı güzelce karıştırarak kaynayan çorbamızın altını kapatıyoruz. Çorbamız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.